Söylesene.
Hadi kanalımıza hoş geldiniz. Hadi geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere yeni nesil sayı kümeleriyle ilgili sorular çözeceğim. 10 soru olacak ve birinci part oluşturacak. Arkadaşlar artık bundan sonraki süreçte ara ara böyle yeni nesil olarak sorular çözeceğim ki hani hep şunu diyorsunuz hocam biz eski tip soruları biliyoruz ama yeni nesilde özellikle hamlelerde ne yapacağımızı bilmiyoruz. İşte bu videolar sizlere gerçekten yarar sağlayacak. Onu da size söylemiş olayım arkadaşlar diyorum. Arkadaşlar kanalımıza abone olup bizleri destekleyebilirsiniz. Çok mutlu edersiniz ve bizleri onur edersiniz. Çünkü abone olmanın biliyorsunuz ki herhangi bir şekilde ücretli bir tarafı yok. Sizlerin destekleri bizleri yukarı taşıyacak. Biz de daha çok öğrenciye ulaşabilirsek mutlu olacağız ve umutlu olacağız arkadaşlar diyelim. Lafı daha fazla uzatmadan arkadaşlar birinci sorumuzla ve videomuzla başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi sayı kümeleri ile ilgili yeni nesil sorulardan part part bu 10 sorudan oluşacak. Bir sonraki partta 10 soru şeklinde yapmaya çalışacağım. Sürede çok fazla uzasın istemiyorum. Şimdi arkadaşlar diyor ki grafikte internet üzerinden satışı yapılan A, B, C, D ürünlerinin fiyatları bulunmaktadır ve buna göre bize şöyle bir soru soruyor. Diyor ki 4 tane A eşyası. Şimdi arkadaşlar A eşyası şu 20 liraymış. 4 tane alırsa 4 tane 20 80 TL'lik bir ödeme söz konusu. Bir tane D eşyası. Arkadaşlar D eşyası şurası, dikkat edin. O da 50. Bir tane 50 yani 50 TL. Şimdi arkadaşlar bu ikisine ödenecek para 130 TL. Ama diyor ki toplam 300 TL ödüyor. Yani 300 TL ödüyorsa 170 TL'lik daha eşya almış demektir. Ve bunları da B ve C'den almış arkadaşlar. Bize şimdi sorduğu şu. B ve C'den kaçar tane satın almıştır şıklara göre. Ben de şöyle diyorum. Şıkları deneyelim. Mesela B'den 2 tane alsın. B ne kadar? 30. 2 tane alırsa 2 çarpı 30. C'den de 2 tane. C ne kadar? 40. O zaman 2 çarpı 40. 80 buradan, 60 da buradan 140 yapıyor. Ama bana 170 liralık bir ekstra daha ödemem lazım. Yani aldığım malzemeler 170 lira tutması lazım. Demek ki A şıkkı olmadı. B'den 3 tane. Şimdi arkadaşlar B 30 liraydı. 3 tane alırsam 90 TL.
C'den 2 tane, C 40 liraydı. 2 tane 40, o da 80 TL. Bu ikisi 170 TL gerçekten yapıyor. Yani ben B şıkkındaki gibi alışveriş yaparsam 170 TL, 130 da yukarıda yapmıştım. Toplam 300 TL'lik alışverişi tamamlamış oluyorum. Yani bu soruda korkacak bir şey yok. Sadece grafiği doğru okuyup işlem yapıyoruz. Evet arkadaşlar, geldik ikinci sorumuza. Şimdi arkadaşlar bize AB, CD bir de EF ve iki basamaklı olup tek doğal sayıların toplamının K olduğunu söylüyor. Bunu en büyük ve en küçük nasıl yaparız? Şimdi arkadaşlar en büyük bir defa şöyle yaparız. 9, 8, 7. Tek olacak ya. Normalde 6'yı koyacağım. Koyamıyorum. 5. Normalde 4'ü koyacağım. Koyamıyorum çünkü tek olacak. 3. Normalde 2'yi koyacağım. Koyamıyorum. 1. Yani şöyle şöyle sıralarsanız en büyük yapma şansınız var. Ve ben burayı topluyorum. Burası 9. Burası da 24. Yani en büyük 249. Şimdi arkadaşlar bunların toplamı da K'ymış. Şimdi arkadaşlar bir de küçük yapmaya çalışıyorum. Bu sefer 1, 2, 3 diye koyuyorum. Normalde 4 koyacağım ama tek olmuyor. 5. Normalde 6 koyacağım ama tek olmuyor. 7. Normalde 8 koyacağım ama tek olmuyor. 9. Şimdi tek oldu. Bir de burayı topluyorum arkadaşlar. 16, 21, elde var 2, 6 ve 8. Demek ki en büyük 249, en küçük 81. Eğer toplarsak da 330 olduğunu K'nın görebiliriz. Yani arkadaşlar burada bu arada çıkmış soru tipine benziyor biraz şöyle. Genelde öğrenciler A, B, C, D, E, F yani yan yana değer vermiştir. 9, 8 diye veriyor. Hayır, alt alta 9, 8, 7. Yani 1, 2, 3. Alt alta verirseniz sayıların daha küçük olduğunu göreceksiniz. Lütfen bu konuda hata yapmayın. Şimdi arkadaşlar öncelikle öğrencilerine sayı doğrusunu öğretmek isteyen Akif öğretmen okulun bahçesinde bir sayı doğrusu çiziyor ve Hasan ve Hüseyin'in bu şekilde olduğunu, aralarında da 10 öğrenci olduğunu söylüyor. Şimdi arkadaşlar aradaki öğrenci sayısını bulabilmeniz için tabii ki çıkarmanız lazım. Sağdaki sayılar soldakinden büyük olduğu için yani bizim 3n eksi 2'den n artı 1'i çıkarıp arada 10 olduğunu söylüyor. Şimdi Fatma ile Ayşe arasında kaç var? Yani 5n artı 1'den de 3n eksi 2'yi çıkaracağım işin açıkçası. Peki yukarıdan n'i bulmaya çalışalım. Şu eksiği dağıtıyorum. Eksi n ve eksi 1. Şurası ve şurası 2n. Eksi 2, eksi 1 de buradan eksi 3. Eksi 3'ü öbür tarafa attım artı 3 diye. Arkadaşlar n'i bulmayacağım. 2n diye kalsın şimdilik.
Burada dağıtıyorum arkadaşlar. Eksi 3n eksi eksi artı 2. Şu ikisi 2n, diğer ikili de 3. Arkadaşlar 2n'in dikkat edin 13 olduğunu buldum. Artı 3 de buradan 16 dedim ki demek ki bizden sorduğu şey 16'ymış. Yani bu tip sorularda korkmayın. Sadece soruyu yeter ki doğru anlayın. Aksi takdirde soruyu doğru algılayamazsanız sanki başka şeyler yapacakmışsınız gibi duruyor ama aslında iki sayı arasındaki farkı çıkararak buluruz dedik ve çok net bir şekilde çözdük. Şimdi arkadaşlar geldik dördüncü sorumuza. Arkadaşlar şimdi öncelikle şunu söyleyeceğim. Bir kuyruk düşünün. Bir kuyruk düşünün. Şöyle bir kuyruk. Bunun başı, burası da sonu olsun diyelim. Şimdi baştan 12. sırada şöyle 12. sırada Kadir amca, sondan 22. sırada, sondan 22. sırada da Salih amca, aralarında da 8 kişi. Şimdi arkadaşlar bunun ya böyle çizimi vardır ya da şöyle Kadir amcayla Salih amcanın iç içe girmesi gibi. Şu çizim en çok kuyruktaki sayıyı verir. Bu da en az kişi sayısını vermek için çizilir. Ben şimdi size ya en azından şekli gösterdikten sonra nasıl bir taktik yapacağınızı söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar en çok için yapacağınız şeyi söylüyorum. Sonra da en az için söyleyeceğim ve soruyu çözeceğim. Arkadaşlar en çok için şunu yapmanız yeterli. Başlangıç sırasıyla son sırasını topluyorsunuz ve aradakileri de toplayınca en çok yapıyor. O da 42. En az yaparken şöyle yapın arkadaşlar. Başlangıçla sonu toplayın. Aradaki çıkarın. Bir de o kişileri çıkarın. Çünkü şu aradakiler birbirlerinin içine giriyor. Kendileri de birbirlerinin içine girdiği için o yüzden çıkarmak zorunda kalıyorsunuz. Mantık aslında oradan geliyor. Burası 34, 10 daha çıktım 24. İşte bu ikisinin toplamını istiyor. Eğer toplarsanız da 66 olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirsiniz. Arkadaşlar kuyruk olaylarında en az ya da en çok kavramlarının iki türlü yerleştirilmesi mümkün. En çok olduğunda birinci çizdiğim, en az olduğunda da alttaki çizdiğim birbirlerinin içine geçerlerse birbirleri arasında kalanlar iç içe, yani ortak eleman gibi aslında o kesişim yapıyormuş gibi davranır. O zaman da kişi sayısını aza indirmiş. Şimdi arkadaşlar gelelim 5. sorumuza. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeceğim. Yani şurada bunlar hepsi de 0 olabilir, biri de 0 olabilir, bilmiyorum. İkisi de 0 olabilir, bilmiyorum. Ama burada bir tane 0 var kesin, en kötü.
Arkadaşlar burada çift çizgi koymamış. Yani x ve y'den birinin 0 olmadığı, yani bunların 0 olmadığını anlayabilirim. Çünkü x 0 olsaydı çift çizgi gelirdi. Ya da y 0 olsaydı çift çizgi gelirdi. Bununla ilgili herhangi bir şekilde tereddüt lütfen etmeyin. Bir defa bununla ilgili tereddüt etmeyin. Peki hocam, yani buradan o zaman z'nin 0 olduğunu anlayabilir miyiz? Evet. O zaman z 0. Çünkü sonucu 0 yapan demek ki z'ymiş. Peki. Şimdi arkadaşlar burası bir şeyin karesi olduğu için pozitif. Sonuçta pozitifse buranın da pozitif olması gerekir. Yani x bir defa pozitif bir sayı. Z de 0, o zaman y kaldı. Şimdi arkadaşlar bu pozitif bir sayı. Bu 0. Yani bir etkisi yok. X artı y küçük 0 diye düşünün. Burası pozitif bir sayı. Pozitif. O zaman y'nin negatif ve bundan görece mutlak değerce büyük olması lazım ki sonuç negatif çıksın. Mesela bu 2 ise bu da eksi 3 olsun. Ne olur cevap? Eksi çıkar değil mi? Yani y'nin de en azından negatif olduğunu gönül rahatlığıyla söyleme şansım doğar. Negatif olan küçük, sıfırdan o da küçük, pozitif olandan yani y, z ve x yani D şıkkı gönül rahatlığıyla diye. Geldik arkadaşlar 6. sorumuza. Şimdi arkadaşlar diyor ki ard arda olan 4 o balonun çarpımı 60'mış ama ard arda şöyle. 1, 2, 3, 4. Yani bu 4'ünün çarpımı yani 4, 3, 1, A çarpımı 60'mış. Burası 12. 12 çarpı A 60 ise her tarafı 12'ye bölün. A'nın 5 olduğunu gönül rahatlığıyla söyledik. Şimdi mesela bu sefer de 1, 2, 3, 4 ard arda. Yani 5, 1, 3, B. Bunun çarpımı 60'mış. Yani 15 çarpı B 60. Her tarafı 15'e bölersek B'nin 4 olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Peki şöyle renk değiştirdim. Bu sefer mesela şöyle yapın. Şöyle yapın. 1, 2, 3, 4. Yani 1, 3, 4. Oraya yıldız dediğimizi varsayalım. 60 ise 12 yıldız 60 yıldızın 5 olması lazım. Yani burası da 5. Şimdi şu Dörtlüyle de artık soruyu çözelim. 3, 4, 5 ve C 60 ise bunları çarpınca 60 geliyor arkadaşlar bu arada. Her tarafı 60'a böldüm. C de 1 imiş. Şimdi C'yi 1 buldum. B'yi 4 bulmuştum. A'yı da 5 bulmuştum. Toplarsam da 10 oldu ki bizden zaten bunu istiyor. Bu tip sorularda eğer olayı anlarsanız çok rahat yapacağınızı düşünüyorum arkadaşlar. Lütfen dikkat edin. Şimdi arkadaşlar gelelim 7. soruya. Şimdi arkadaşlar 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane, yani 9 sayılarından toplam 6 tane burada kart var. Ve diyor ki bu kartlardan 3'ünü seçiyor ve üzerindeki rakamları topluyor. Ama diyor ki toplam diyor 22. Yani A, B, C diyelim onlara. Toplamları 22. Ama diyor ki en küçüğü en az nedir? Diğerleri büyük olsun o zaman. Yani diğerleri büyük olsun ki mesela 9, 8, 17, 5 olur 22 olması için. Yani demek ki burada aslında bizim hani paylaştırma sorularını hani küme veriyor işte en az en çok yapın ya da işte toplamları şöyle olup en küçüğü en az kaç alır gibi sorulara döndürüyor. Yani burada sizin yapmanız gereken bir şeyin çok küçük olmasını istiyorsa diğerlerinin çok büyük olması lazım ki o küçük olana gerçekten az kalsın. Yani burada onu düşünmeniz lazım. O yüzden bunlara çok giderse buna ne kalır? Az kalır mantığı var. Ve her bir kartta birbirinden farklı olacak toplamda. Çünkü 6 kart var. Eğer ikisini de 9 seçersek olmuyor. Onu da söylemiş. Şimdi arkadaşlar geldik 8. sorumuza. Ben bu tip sorularda özellikle harf veriyorum arkadaşlar. Şöyle A, B, C, D. Şimdi şuraya yazıyorum. A, B, C. Şuraya yazıyorum. A, C, D. Şuraya yazıyorum. B, D, A. Alt alta topladığımızda 1668. Şimdi arkadaşlar burayı çözümlüyorum tabii ki. 100 A, 10 B, 1 C. Altındaki 100 A, 10 C, 1 D. Altındaki 100 B, 10 D, 1 A, 1668. Şimdi şurası 100. 200, 201. Yani 201 A. 10. 100 de buradan 110. Artı 1C, 10C, 11C, bir de 11D. 1668. Şimdi arkadaşlar burada şöyle rengi bir değiştireyim. Şimdi arkadaşlar burada değer vereceğim ama şu malzemelerin de şu bu arada. Hani o A, B, C, D dediğimiz bunlardan biri. Şimdi ben mesela 6 verdim. Çarparsam 1206. Acaba ne kadarlık eksiğim kaldı? Ona bakacağım. 462'lik. Ona 4 vereyim o zaman. Çarpayım. 440 yapıyor. 22'lik. Buna 2 vereyim. 22 olur. Tamamlandı mı? Tamamlandı. Demek ki buna da 0. Yani 6, 4, 2 ve 0'ı ancak böyle kullanabiliyorum. Şu arkadaş B'ydi. Şu arkadaş C'ydi. Şu arkadaş da D'ydi. Yani uzun lafın kısası B, C ve D'yi 4, 2 ve 0'ı yani 6'yı bizden istiyor. Arkadaşlar eğer biz burada çözümleme yapmasaydık bulabilir miydik? Belki bulurduk ama bence daha zor olacağını düşünüyorum. O yüzden ben kesinlikle ve kesinlikle çözümleme yapma taraftarıyım. Onu da sizlere söylemiş olayım. Şimdi arkadaşlar geldik 9. sorumuza. Şimdi burada şöyle bir şey varmış. Mesela şu iki karenin çarpımı bunu veriyormuş. Ben de şu karelere şöyle isim vereceğim. Yani A ile C'nin çarpımı 27'ymiş. A ile B'nin çarpımı 18'miş. B ile C'nin çarpımı da A'ymış. Bize zaten A ne olabilir diye soruyor. Şimdi şöyle renk yine değiştireyim. Şimdi arkadaşlar 27 ile 18'in içinde ortak bir şeyler var. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Burada ben dedim ki ya ikisinde de ortak 3 ya da 9 olur mu? Olur. Dedim ki ortak 3 olsun. 3 kere 9, 3 kere 6. Yani B'ye 6, C'ye de 9 dedim. Yani A mesela 54 olabilir. Şıklarda var mı? Var. Zaten olabilir dedi ve ben bulduysam işaretlerim o ayrı. Daha devam edeceğim sadece bir şeyler göstermek için. Mesela 9 da olsun. 9 kere 3. 9 olsun. 9 kere 2. Buna 2. C'ye de bu arada 3 demiş oldum. 6. Dikkat edin şıklarda yok. Yani hani bunu uzatabilirim. Mesela ben A'ya 1 veririm. A'ya 1 veririm. C 27 olur. B de 18 olur. Yani 18 çarpı 27 de yapabilirim. İşte sonra hesaplarım. Ama soruda başka bir şey istemedi. Benden ilk denediğim olayda gerçekten tuttu. O zaman da soru benim için bitti. Hani bu tarz sorularda korkmayın. Olabilir sorularında elbette deneyeceksiniz ve bulduğunuz şıklarda eğer işlem hatası yapmadan bulduğunuz bir şık varsa korkmayın, işaretleyin. Evet arkadaşlar, şimdi bu partın son sorusu. Karenin kenarı K, karenin kenarı M. Onların alanlarına da K, büyük K ve büyük M demiş alanlarına.
Ama diyor ki ben o büyük K ve büyük M'yi en küçük istiyorum ve şu işlemin sonucunda. Ben de şu küçük K ve küçük M için değerler bulmaya çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar bunu 2 ile çarpacağım ya, o zaman M'yi küçük değerler bulmaya çalışacağım. Mesela 1 verirsem 17. 2 verirsem işte 16. 3 verirsem 15. 4 verirsem 14. 5 verirsem 13. 6 verirsem 12. 7 verirsem 11. 8 verirsem 10. Böyle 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 gideceğim işte. Şimdi arkadaşlar şu mesela büyük K ya da M nasıl bulunuyor onu bir anlatayım. Orada söyledim ama. Şimdi 17 ya, 17'nin karesini alacağım. 1 ya, 1'in karesini alacağım. Arkadaşlar 17 çarpı 17 o da 289. Bir de 1 var. Şıklarda zaten dikkat edin geçti. Demek ki burası değil. 16'nın karesi arkadaşlar 256. 2'nin karesi 4. Dikkat edin şıklarda hala büyük. 15'in karesi 225. 3'ün karesi de 9. Şıklarda hala büyük. 14'ün karesi 196. 4'ün karesi de 16. Şimdi arkadaşlar bunu deneyelim. Şimdi K şurada deneyelim. K artı 2M diye deneyeceğim. K'ya 196 dedim. M'ye de 16 buldum. Yani 196'ya 32. Arkadaşlar yaparsak şöyle. Burası 8. 228 oluyor. Şıklarda şu an yok. Devam ediyorum o yüzden. 13'ün karesi 169. 5'in karesi de 25. Yine deniyorum. 169 artı 2 çarpı 25. 169'a 50. Burası da arkadaşlar 219. Hala şıklarda yok. Şimdi arkadaşlar geldim 12'deyim. 12'nin karesi 144. 6'nın karesi de 36. Şimdi arkadaşlar burası 144. 2 tane 36. 144. Orası da 72. O da 216. Şıklarda var mı? Var ve dedim durdum. Yani arkadaşlar burada tamamen bu şekilde, yani ben zaten hepsini denemedim işin açıkçası ama sizlere nasıl olduğunu göstermek için yapıyorum. Zaten en küçük dedi 216'yı da bulduktan sonra hocam diğerlerinde daha küçük gelme ihtimali var mı? Gelmiyor. Niye? Çünkü artık sayılar birbirine yaklaşıyor. Bunun karesi büyüyor ve 2 ile çarpıldığı için sonuçlar bunlardan fazla geliyor. Onu da deneyebilirsiniz istiyorsanız. Hani onu da sizlere söylemiş olayım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Yeni nesil sayı kümelerini ile ilgili yeni nesil sorulardan oluşan 10 soruluk video çözümü yaptım. Bu birinci partımız olacak. Bundan sonraki sorularda muhtemelen 10 soruluk olacak ve part part şeklinde olacak. Kaç part olacakla ilgili bir şey söylemiyorum. Yalancı durumuna düşmeyelim ama kesinlikle seri bir şekilde bunu yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olup bizlere destekler verirseniz ve bizleri üst sıralara taşırsanız ve videolarımızı beğenirseniz sizlere şimdiden hem başarılar diliyorum hem de teşekkür ediyorum. Bütün yaptığımız her şey sizler için, bunu kesinlikle unutmayın arkadaşlar diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.